Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben psikiyatrist doktor Anna Erdoğan ve bugün yine öfke kontrolü sizinle konuşuyoruz. Ee, geçen sefer neden biz öfkeleniyoruz? Neden çok sık bu duygu yaşıyoruz? Ben video çektim. Bu videoda size öfke nasıl kontrol edebiliriz? Kızgınlığımızı nasıl terbiye edebiliriz? Bir video yine çekmek istedim. Bir bakınız sevgili arkadaşlar. Bizim doğrularımız var. Dünya ile ilgili, ailelerimizle ilgili, toplumla ilgili, eşlerimizle ilgili, çocuklarımızla ilgili, ondan sonra iletişimle ilgili bizim hepimizde kafamızda kendimize ait bir doğrularımız var. Ve gerçek hayat var. Biz ne zaman en çok öfke hissediyoruz biliyor musunuz? Ne zaman istekler ve gerçekler bu şekilde yüz seksen derece bir açı yapıyorsa. O zaman biz hepimiz ya büyük bir hayal kırıklığına uğruyoruz, yahut da inanılmaz bir öfke, yahut da yıkım yaşıyoruz, yahut da kızgınlık yaşıyoruz. Tamam mı? Neden bazı insanlarda öfke son derece az oluyor? Neden bazı insanlarda onun derecesi çok yüksek oluyor? Tabii ki burada yaratılış da söz konusu. Burada sosyal, kültürel bir tabaka da çok etkin faktör. Ee, tabii ki hangi ailede biz büyüdük, anne baba nasıl bir model oldu bize, tamam mı? Nasıl bir meslek sahibi olduk, kaç yaşındayız? Bütün bunlar önemli faktörler. Ancak ben şimdi size psikiyatrist doktor olarak başka bir pencereden bakmanızı e, rica ederim. Eğer siz e, büyük hayal kırıklığına uğruyorsunuz ve sizin doğrularınızla gerçek hayat büyük bir açı yapıyorsa, burada sizin biraz durmanız ve düşünmeniz lazım. Acaba çok gereksiz beklentiye mi ben giriyorum? Acaba gerçek dünya benim istediğim bir dünya değil mi? Acaba gerçek doğa nasıl bir yer? Sizin burada biraz oturmanızı ve düşünmeniz lazım. Belki de real dünya sizin hayal dünyanızla inanılmaz büyük bir fark taşıyor. O zaman sizin kendinizi bu gerçek dünyaya, sonuçta biz böyle bir illüzyon dünyada yaşayamıyoruz <laughs> maalesef. Biz gerçek dünyada yaşıyoruz ve gerçek dünyada gerçek insanlar var, değil mi? Demek ki sizin biraz bu illüzyonlardan e, silkelenmek lazım ve belki gerçek dünyaya adaptasyonu mu yaşamak lazım? Bu çok önemli bir konu. Tamam mı? Bu her zaman sancılı olur ama mutlaka olmak zorunda. Yoksa başka türlü biz bu gerçek dünyaya kendimizi her zaman bir uzaylı gibi hissederiz. Ve çok sık seanslarda da böyle bir adaptasyon problemi biz görüyoruz. İkinci de çok önemli bir konu sevgili arkadaşlar. Bir bakınız. İki çeşit insan var. Bazı insanlar diyelim ki hayal kırıklığına uğradılar, değil mi? Bir olaya, bir öfke ya da kızgınlık hissettiler. Ancak Beş dakika sonra onlar büyük bu kızgınlıktan gelen bir enerji çözüm kanalına akıtmaya başlıyorlar. Tamam mı? Onlar zaman harcamıyorlar. Ne için? Ee, kızmak, bağırmak, sitem etmek, suçlu aramak için hiç zaman harcamıyorlar. Onlar belki içgüdüsel, belki de eğitim gördüler, belki iyi bir, nasıl diyeyim size, böyle bir örnek mi gördüler? Farklı sebepler olabilir ama o kişiler o kızgınlıktan gelen bir enerji hemen çözüm kanalına akıtıyorlar ve hemen çözüm buluyorlar yahut da aramaya devam ediyorlar. Bir de bu çok sağlıklı örnek sevgili arkadaşlar ve böyle insanlar eğer sizin etraflarınızdan varsa demek ki siz şanslısınız ve onlardan mutlaka bir örnek almanız lazım. Bir de ikinci insanlar var. Onlar çoğu insanlar. Onlar diyelim ki bir hayal kırıklığına uğradılar, değil mi? Bir şeyler oldu ve onlar çok e, kızıyorlar ve öfkeleniyorlar. Ya içine atıyorlar yahut da ne yapıyorlar? Burada stagnasyon yaşıyorlar sevgili arkadaşlar. Stagnasyon ne demek biliyor musunuz? Diyelim ki e, bir e, çeşmeden bir su akıyor. Tamam mı? Akıyor, akıyor ama e, kanal yok. Ve bu su artık böyle bir e, tarlada göl oluşturdu. Tamam mı? Siz yine de böyle kanal vermiyorsunuz bu suya. Sonra bu su ne oluyor? O gölde küflenmeye, çürümeye başlıyor. Ve o göl neye dönüyor? Batağa dönüyor sevgili arkadaşlar. Aynı şekilde kızgınlıktan gelen bir enerjimiz. Eğer siz kızıyorsunuz ama o an enerjinizi çözüme e, odaklanmıyorsunuz ve enerji çözüm kanalına akıtmıyorsanız o zaman sizin içinizde öfkeden gelen enerji ne olmaya başlıyor? Ee, biriktirmeye siz onu başlıyorsunuz. Sonra o çürür ve batak olur. Yani siz o zaman ne yapmaya başlıyorsunuz? Sitem etmeye başlıyorsunuz. İsyan etmeye başlıyorsunuz. Dünyaya kızmaya başlıyorsunuz. İçinizde kim sizi kızdırdıysa ya da hangi olay kızdırdıysa içinizde sürekli onunla kavga yapmaya devam ediyorsunuz. Tamam mı? Yani bu su akıtmıyorsunuz çözümü. Sevgili arkadaşlar, sonra ne oluyor? E tabii ki sonra siz hem infantil kişi kalıyorsunuz, yani geliştiremiyorsunuz kendinizi, tamam mı? Pratik çözümleri bulamıyorsunuz. O zaman sizin beyniniz de fazla gelişemiyor ve siz aynı noktada kalmaya devam ediyorsunuz. Halbuki hayat öyle bir şey ki ölüne kadar insan hep adaptasyon yaşamak zorunda. Ee, böyle zannetmemek lazım.
Biz belirli yaşa geldik, bazı şeyler öğrendik ve bu bilgi bize yeter asla. Hayat her zaman bize, bizden ne ister? Farklı farklı alanlarda farklı adaptasyonu geliştirmemizi ister. Yani biz istiyoruz yahut da istemiyoruz. Ama eğer sağlıklı kalmak istiyoruz, istiyorsak biz, eğer böyle batakta yaşamak istemiyorsak o zaman bizim mutlaka öfkeden gelen bir enerji, tamam mı? Çözüm yola akıtmaya öğrenmek lazım. Bence bu video önemli oldu, gerekli oldu, faydalı oldu. Faydalı olduysa bana mutlaka bu videonun altında yorum yazınız. Ben ona göre sonra videoları yine çekmeye devam ederim. Hepinize iyi günler, hoşça kalınız.